Hayatımızda verdiğimiz en mantıklı, en doğru kararlardan sonra bile neden içten içe bir şüphe kemirir içimizi? İşte bu bölümde o karar anından hemen sonra başlayan, psikolojik savaşın ardında yatan sır perdesini aralıyoruz. Mesela yepyeni bir işe başladınız, belki de uzun süredir hayalini kurduğunuz o evi aldınız, İmzayı attığınız an midenize o tuhaf kramp girer. Acaba yanlış mı yaptım? Eğer bu his size tanıdık geliyorsa emin olun yalnız değilsiniz. Bakın, Reddit'te bir kullanıcı durumu ne kadar da güzel özetlemiş. Bu ses sanki hepimizin iç sesi gibi, değil mi? Üzerinde günlerce, belki haftalarca düşündüğümüz bir karardan sonra bile gelen bu şüphe evrensel bir deneyim. Peki ama beynimiz bize neden böyle bir oyun oynuyor? Aslında bu his ne bir zayıflık ne de bir hata. Tam tersine, karar verdikten sonra zihnimizin geçtiği son derece doğal bir süreç. Gelin şimdi bu hissin adını koyalım ve ardındaki bilimi birlikte keşfedelim. Karar sonrası yaşadığımız bu psikolojik rahatsızlık aslında beynimizin sürekli bir tutarlılık arayışının doğal bir sonucu. Yani endişelenecek bir durum yok, zihniniz tam da olması gerektiği gibi çalışıyor. Şimdi bu süreci biraz daha yakından tanıyalım. İşte o içimizi kemiren, rahatsız edici hissin bilimsel adı tam olarak bu: bilişsel uyumsuzluk. Sosyal psikolojinin en temel teorilerinden biri olan bu kavram, hayatımızdaki seçimleri ve sonrasında hissettiklerimizi anlamamız için bize harika bir pencere açıyor. Şöyle düşünün, zihnimiz düzeni ve tutarlılığı sever. Davranışlarımızla inançlarımız arasında bir çelişki olduğunda içeride bir alarm zili çalmaya başlar. İşte o alarmın adı bilişsel uyumsuzluktur. Bu çığır açan teoriyi bin dokuz yüz elli yedi yılında sosyal psikolog Leon Festinger ortaya attı. Festinger'e göre biz insanlar içsel bir tutarlılık arayışı içindeyiz ve bu denge ne zaman bozulsa onu yeniden kurmak için güçlü bir motivasyon hissederiz. Festinger'ın bu teorisi Arayanlar adında ilginç bir U F O tarikatını incelemesiyle doğdu. Tarikatın kehaneti gerçekleşmeyince ne oldu dersiniz? Üyeler inançlarını sorgulamak yerine bizim sarsılmaz inancımız dünyayı kurtardı diyerek kendilerini haklı çıkardılar. Bu, bilişsel uyumsuzluğun ne kadar güçlü olabileceğinin gerçekten de çok çarpıcı bir örneği. Festinger'ın meslektaşı Elliot Aronson'un da söylediği gibi bu teori insan davranışlarını anlama şeklimizi kökünden değiştirdi ve bugün hala geçerliliğini koruyor. Peki bu his neden ortaya çıkıyor? Ve daha da önemlisi, beynimiz bu içsel çatışmayı çözmek için ne gibi yollara başvuruyor? Haydi keşfedelim. Bir düşünün, akşam yemeği için menüden bir şey seçmekle hayatınızı değiştirecek bir ev satın almak arasındaki kaygı neden aynı değil? İşte cevap. Uyumsuzluğun büyüklüğünde saklı. Karar ne kadar önemliyse, ne kadar geri dönülmezse ve vazgeçtiğiniz diğer seçenekler size ne kadar cazip geliyorsa, yaşayacağınız içsel rahatsızlık da o kadar büyük oluyor.
Zihnimiz bu rahatsız edici histen kurtulmak için temelde iki ana yol izler. Ya eylemimizi inancımıza uydururuz ya da, ki bu daha sık olur, inancımızı eylemimize uydururuz. Hani hepimizin bildiği Ezop masalındaki tilki vardır ya, ulaşamadığı üzümlere zaten ekşiydi bunlar der. İşte bizim kedi uzanamadığı ciğere mundar der atasözümüzün psikolojideki karşılığı tam olarak bu strateji. İşte bütün süreç tam olarak bu şekilde işliyor. İnançlarımız ve davranışlarımız çatıştığında ortaya çıkan o rahatsızlığı gidermek için ya zor olanı yapıp davranışımızı değiştiriyoruz ya da çok daha kolay olanı seçip tutumumuzu, bakış açımızı değiştiriyoruz. Şimdi de gelelim bu hissi en sık deneyimlediğimiz alana, yani bir şeyler satın alma anına. Barry Schwartz'ın meşhur seçim paradoksu teorisine göre, içinde yaşadığımız modern tüketim dünyası, bilişsel uyumsuzluk için adeta mükemmel bir zemin hazırlıyor. Çünkü çok fazla seçenek doğru kararı verdiğimizden emin olmamızı gittikçe zorlaştırıyor. Schwartz'a göre karar verirken iki farklı tip insan var. Sürekli en iyisini arayan mükemmeliyetçiler ve bu benim işimi görür deyip yoluna devam eden tatmin olanlar. Belki de mutluluğun sırrı her zaman en iyisini aramakta değil, yeterince iyi olanla yetinmeyi bilmektedir. Ne dersiniz? Bir şey satın alırken yaşadığımız o duygusal iniş çıkışlar var ya, aslında hepsi belirli bir haritayı takip ediyor. Karar öncesi çatışmayla başlayan ve kullanım sonrası ya memnuniyetle ya da pişmanlıkla sonuçlanan bir yolculuk bu. Bu yolculuk dört temel aşamadan oluşuyor. Alfa'da çatışma yaşıyoruz, beta'da endişe başlıyor, gama'da kendimizden şüphe etmeye başlıyoruz ve en sonunda delta aşamasında ya oh be iyi ki almışım diyoruz ya da pişman oluyoruz. Peki, bütün bunları öğrendik. Bu bilgiler bizim için ne anlama geliyor? Bu psikolojik süreçten kendimiz için nasıl bir ders çıkarabiliriz? Unutmayın, karar sonrası gelen o şüphe, psikolojik sistemimizin bir hatası değil, aksine önemli bir özelliğidir. Zihnimiz bu mekanizmayı, verdiğimiz kararların arkasında durmamızı sağlamak ve bizi motive etmek için kullanıyor. Yani bir dahaki sefere o rahatsız edici şüpheyi hissettiğinizde, zihninizin sizi aslında rahatlatmak için çalıştığını hatırlayın. Bu, seçimlerinizi haklı çıkarmak ve onlarla barış içinde yaşamak için atılan doğal bir adım. Ve unutmayın, yeterince iyi olan çoğu zaman en akıllıca seçimdir. Verdiğimiz kararlar gerçekten en doğrusu olduğu için mi arkasında duruyoruz, yoksa sadece biz onları doğru kılan bir hikaye mi anlatıyoruz kendimize? Belki de doğru karar diye mutlak bir şey yoktur. Sadece yapılmış bir karar ve o kararı doğru hale getiren biz varızdır.